Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün altıma sıçacağım bir oyun oynayacağım. Five Nights at Freddy oynayacağım. Yani Freddy ile birlikte, yani Freddy ile 5 gece. Freddy ile 5 gece ananı. Ya altıma sıçıyorum. Ya tipe bak ya. Evet arkadaşlar, başlarının altıma sıçacağım pek zannetmiyorum. Sonlarında elektrik gidiyor ya, birden çıkıyor. O çok korkunç. Five Nights Freddy 1'i geçtik. Five Nights Freddy 2 geçtik. Ama Five Nights Freddy 3 de Five Nights Freddy 4 çok korkunç arkadaşlar. Evet, altıma sıçmaya hazırlanayım bakalım. Evet, diyor ki pizzacıda. Ana Golden Freddy ya. Abi Golden Freddy çıkmasın ya. Evet arkadaşlar, saat 12'ymiş. Gece 12. Oyun yükleniyor. Muta kal, muta kal, muta kal. Bak abi şu benim çok, şu şapkalı gibi bir şey beni çok korkutuyor ya. Bu ne lan? Kamera sistem. Bu ne? Ne oluyor? Evet. Hadi, hadi, hadi. Kameralara bakalım hemen şuradan. Play diyor.
Hi.
Bu ne lan? Evet arkadaşlar. Abi o ne? Abi o ne? O ne? Ya. You buradaki benmişim you diyor. Evet. Five Nights burada 3, bu arada 3 oynuyorum. Ne bileyim. Abi ya bu ne? Nasıl kapatıyorsun? Bizim şarjımız mı yok ki? Klik. Tıkıt. Tıkıt. Abi şeyimiz saat 3 oldu. Ne çabuk 3 oldu oğlum. Abi yemin ederim şundan çok korkuyorum ya. Evet arkadaşlar şöyle. Zaten Five Nights 1 korkunç değil de Five Nights 2 birazcık daha korkunç.
Evet. Bu oyunda herkes videosunu çekmiş. Ben de videosunu çekeyim dedim. Evet. Şarj mı yok, onu anlamadım ya. Acaba şey mi? Bak şuradan görüyor musunuz? O şu aydınlık yerden. Oradan sanki bana bir şey bakıyor. Kameralar bir daha bakalım. Benim yanıma mı geliyor? Ne yapıyor? Bu oyunda sadece Freddy var arkadaşlar. İyice bakalım sonra. Abi korkuyorum lan. Hello. Hello diyor. Merhaba diyor. Aa, birinci geceyi bitirdik lan. Çok kolaymış. Abi bunun sorunu işte şey arkadaşlar, gece bir gece daha da zorlaşıyor herhalde. Öyle sanıyorum. Değil mi? Bu arada Android oynuyorum arkadaşlar. Bu ne lan? Ne oluyor? Ne oluyor lan? <laughs> Ya bu ne ya? Hop. Bu ne lan? <laughs> Ya bu ne? Exit diyor. Bir şey oldu. Ne oldu? İkinci gecemiz arkadaşlar. Evet, o neydi bilmiyorum. O neşelendirmek için oyun olabilir yani. Ama ben yine de neşelenmedim. Mute kal, mute kal, mute kal, mute kal. Gördüğünüz gibi bir tık yazıyor. Of. Evet arkadaşlar, şöyle hemen. Şöyle kameraya bakın. Bundan niye şarj yok anlamadım. Ha ana. Lan kamera kırılmış. Al kamerayı kim kırdı lan?
Ne oluyor? Oradaki gözlü şey nerede? O ne? Abi kamera bozulmuş. Kamera bozulmuş zannettim. Abi o gözlü şey bakıyorum. Ha tamam lan buradaymış ya. Şurayı bir daha açtım. Lan! Lan! Ne oluyor? Bunda da video yer alıyordu. Abi niye hepsinde video yer alıyordu? Abi ne oluyor lan? Abi korkuyorum. İnşallah abi. Kameramız bozulmuş. Dur. Dur dur. Hala düzelttik kamerayı. Yani en azından öyle düşünüyorum. Ananı o da abi o da ya. Ananı ya. Abi o ne? Lan. Abi o ne? Abi birden çıkmayın. Uf. Ah. Oh. Ah. Evet arkadaşlar. Korktum ya. Bir de tableti böyle yatırdım. Birden tableti bana döndürünce korktum. O gitti. Evet arkadaşlar, dayanamadık 5 gece. 2 gece dayanabildik yani. Bir gecenin yarısında dayanabildik yani. Evet arkadaşlar, bugünlük görüşürüz. Korkunçtu biraz ama biraz. Evet arkadaşlar, yani ne bileyim korktum. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.